Yapay zeka ile ilgili yeni sınır ağı sadece birkaç haber kaynağı tarafından değil, hemen hemen her yerde konuşuluyor. Bu sınır ağı Apple Store'da birkaç gün içinde ChatGPT'yi geçerek en çok indirilen oldu ve Nvidia'nın piyasa değerini 600 milyar dolar azalttı. Bu şimdiye kadar görülen en büyük düşüş. Çin yapımı yapay zeka ağı DeepSeek hakkında konuşuluyor. Peki DeepSeek neden bu kadar popüler ve insanlar neden ChatGPT'den bu ağa geçiş yapıyor? Bu videoda DeepSeek modeli hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Gücü nedir? Avantajları nelerdir? Modelin parametrelerini nasıl seçersiniz? Nasıl daha güçlü hale getirirsiniz? Her şeyi. DeepSeek OpenAI'ye yani ChatGPT'ye doğrudan rakip olan bir dil modelidir. Birçok performans ölçütüne göre OpenAI'nin en güçlü modeli O1 ile aynı seviyededir. Bu model herkese 200 dolar ödemeden erişebilen türdendir. Bütün bunların yani sıra tamamen ücretsizdir. API kullanım ücreti OpenAI'ye göre 90 kat daha ucuzdur. En önemlisi açık kaynak koduna sahiptir. Bu da bu modeli alıp bilgisayarınıza kurabileceğiniz ve tamamen ücretsiz olarak kullanabileceğiniz anlamına gelir. Hatta ileride ücretli hale gelirse bile, ama o gelecek bir gün, verilerinizi hiçbir yere göndermeden kullanmaya devam edebilirsiniz. Modelin üzerinde daha fazla kontrolünüz var. Kendi verileriniz üzerinde ek eğitim yapabilir, farklı modeller arasında veri entegrasyonu yapabilir, denemeler yapabilir ve görevlerinize uygun hale getirebilirsiniz. Eğer modeli yerel olarak kullanıyorsanız limitleri, kısıtlamaları ve sansürü unutabilirsiniz. Çünkü modelin cevap üretebilmesi için kendi bilgisayarınızın kaynaklarını modelinize kendiniz sağlıyorsunuz. ChatGPT ve Claude ile yapılamayan şeyler var. Çünkü DeepSeek modelinin kaynak kodunu açık erişime sundu ama OpenAI ve diğer büyük şirketler böyle bir şey yapmıyor ve biz ChatGPT veya Claude sadece API üzerinden bağlayıp kullanabiliyoruz. Bir dakika. Onlarınki ucuz değil. 1 milyon çıktı tokeni için 60 dolar. Örneğin DeepSeek'te eğer aniden disk kullanmak ve onunla kendi programınızı yazmak isterseniz 1 milyon çıktı tokeni için sadece 2 dolar. Bu da %90 daha az anlamına geliyor. Sır yapay zeka eğitimine yaklaşımı kökten değiştiren yeniliklerde gizli. Bugün ChatGPT gibi üst düzey sınır ağlarının eğitimi yüz milyonlarca dolar mal oluyor. Bu binlerce pahalı GPU, devasa veri merkezleri ve inanılmaz miktarda enerji gerektiriyor. Bu sanki Her fikir bir elektrik santralı kadar değerliymiş gibi, ancak DeepSeek şöyle dedi: "Bunu daha iyi ve daha ucuz yapmanın bir yolu olabilir mi?" Yaklaşımlarını değiştirdiler. Büyük kaynaklar yerine akıllı algoritmalar. Geleneksel modeller sanki virgülden sonra 32 rakam yazıyormuş gibi hafıza harcar, fakat DeepSeek bunu 8'e indirerek hafıza kullanımını %75 azalttı. Normal yapay zekalar birinci sınıf öğrencisi gibi okur. Kedi masada oturuyor gibi. Ancak DeepSeek tüm cümleleri hemen iki kat hızlı ve %90 doğrulukla okur. Milyarlarca kelimeyi işlediğinizde bu çok önemli. Ayrıca modelin tüm parametrelerini aktive etmek yerine yalnızca en gerekli olanları kullanırlar. Sonuçlar kendi kendini anlatıyor. Onların modeli 100 milyon dolar yerine 5 milyon dolara eğitiyorlar. Tabii bu bir yalan da olabilir. Veri merkezleri yerine birkaç bin GPU ile yönetiyorlar. Çünkü bir model çalıştırmak için artık süper bilgisayara ihtiyacınız olmadığını düşünün. Bu bir devrim. DeepSeek esasında büyük şirketlerin monopolünü yıkıyor ve artık devasa maliyetler olmadan güçlü bir model oluşturabiliyor. Nvidia için bu bir kabus çünkü tüm iş modeli bu pahalı GPU'ları sağlamak üzerine kurulu. DeepSeek ise basit oyun kartlarıyla bile idare edebileceğini gösteriyor. Yani oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor ve bu sadece yeni bir teknoloji değil, aslında ulaşabilir yapay zeka için yeni bir çağ. Tüylerim diken oldu. Ve mesele devrim olacak mı değil, daha çok ne kadar hızlı olacağı ve bu Çinli rakibin bir şeyler gizleyip gizlemediğidir. Bu biraz girişti ama çok önemli bir parçaydı size neden herkesin DeepSeek'ten bahsettiğini açıklamak için. Şimdi ise gerçekten işimize yarayacak şey, bu modeli nasıl kurarız? Ama modeli bilgisayarımıza kurmadan önce aklınıza olabilecek ya da zaten olan en sık sorulan soruları yanıtlayacağım. Eğer modeli bilgisayarımızda ücretsiz kullanıyorsak neden o zaman ChatGPT için ödeme yapıyoruz ve neden herkes sadece DeepSeek'e geçmiyor? Bir modeli bilgisayarda kullanmanın ve standart yöntemin farkı nedir? Model seçerken ve hangi parametrelere göre seçim yaparken nelere dikkat edilmeli? Onu daha güçlü nasıl yapabiliriz ve kendiniz için hangi kuantizasyonu seçmelisiniz? Bu videonun zaman kodları var. İstediğiniz anı hızlıca atlayabilirsiniz. Bu çok yaygın bir soru. Mesele tamamen kaynak kodunda. DeepSeek açık kaynak kodludur. Bu da onu indirip doğrudan bilgisayarınıza kurabileceğiniz anlamına gelir. Dolayısıyla kurumdan sonra model yalnızca bilgisayarınızın kaynaklarını kullanır. İşlemci, ekran kartı, bellek ve siz onu yerel olarak kullanıyorsunuz. Başka sunuculara bağlanma ihtiyacı olmadan ve dolayısıyla bir şey ödemezsiniz. Ancak ChatGPT farklı çalışır. Açık kaynak kodlu değildir. Bu yüzden onu kendi bilgisayarımıza kuramayız. Tüm isteklerimiz OpenAI'nin sunucularına, veri merkezlerine gönderilir. Burada model istediğinizi işler, tüm kapasitelerini kullanır ve biz aslında onların sunucularını kiralamak için ödeme yapıyoruz. Bize bu imkanı sundukları için. ChatGPT bir restoran olarak düşünün mesela. Yemek sipariş ettiniz, istek gönderiniz ve yemek sunucu gücü için ödeme yapmanız gereken bir yer. DeepSeek ise evde pişirebileceğiniz bir tarif gibidir. İstediğiniz kadar pişirebilir ve bu yüzden hiçbir şey ödemezsiniz. Bu kabaca bir örnek ama sanırım anlamışsınızdır. Şimdi herkes kendi bilgisayarına DeepSeek kurabilir ve ChatGPT için ödeme yapmak zorunda kalmaz. Peki bu durumda hile nerede ve neden herkes bunu yapmıyor? Mesele tamamen güçte. Modelin çalışması güce bağlıdır. ChatGPT ve DeepSeek gibi modeller milyarlarca parametreye sahiptir ve bu parametrelerin tam kapasitede çalışabilmesi için sunuculara, hızlı işlemcilere, ekran kartlarına ve çok miktarda RAM'e ihtiyaç duyarlar. Bu bir lamba gibidir. Eğer onun tam gücünde parlamasını istiyorsanız yeterli voltaj ve güçlü bir enerji kaynağı gerekir. Modeller için de benzer bir durum söz konusudur. Eğer bilgisayarınız yeterince güçlü değilse nöral ağın tüm kapasitesini kullanamaz ve sonuç olarak yanıtlar daha az doğru veya daha yavaş olabilir. Yani modelin basitlendirilmiş bir versiyonunu kullanıyorsunuz. İşte bu yüzden insanlar kurulumla uğraşmak, bilgisayarlarının bu güçleri kaldırıp kaldırmayacağını düşünmek zorunda kalmamak için şirketlerin sunucularını kullanmaya tercih ediyorlar. Bir siteye giriyorlar, bir istek yapıyorlar, sonucu alıyorlar ve bunun için ödeme yapmıyorlar. Büyük şirketler ve girişimciler modelleri kendi bilgisayarlarına lokal olarak kurmayı tercih ediyorsa bunu yapmanın devasa donanım almadan üç basit yolu vardır. İlk yöntem aynı modellerin hafifletilmiş sürümlerini indirmektir. Geliştiriciler çoğu insanın süper bilgisayarlara sahip olmadığını bildiklerinden sıkıştırılmış sürümleri sunarlar. Bu tür modeller daha az yer kaplar ve devasa bir ekran kartı gerektirmez. Nasıl yapıldığına gelince, bir şirket modelini genel kullanıma sunduğunda çeşitli usta kişiler bu modelin kodunu alır, kendi verileri Eğitir, parametreleri kırpıp modeli belirli bir dar görev için özelleştirirler ve bu sayede model ağırlık olarak daha hafif olur. Ancak doğal olarak çok fazla parametresi yoktur, çok akıllı değildir ama belirli bir görev için tasarlandığı zaman o görevi mükemmel bir şekilde yerine getirir. Bu modelleri geliştiren ve optimize eden tutkunlara teşekkürler. İkinci yöntem bilgisayarınızı güncellemektir. Eğer ciddi şekilde yapay zeka ile çalışmayı düşünüyorsanız er ya da geç bilgisayarınızı değiştirmeniz gerekecek. Çünkü AI çağında yaşıyoruz ve hepimiz AI'yi daha fazla ve daha etkili kullanmaya başlayacağız. Donanım değişikliği kaçınılmazdır. Bu yüzden şimdiden alternatifleri düşünmeye ve araştırmaya başlayabilirsiniz. Üçüncü seçenek bir sunucu kiralamaktır. Evet, yine birine ödeme yapmış olacaksınız ve bu durum belki de 20 dolar ChatGPT için ödemekten daha az avantajlı olmayabilir. Ancak bu seçenek paylaşmak istemeyenler için uygundur. Evet, kendi yerinizde lokal olarak çalışıp model üzerinde daha esnek kontrol sahibi olmak isteyenler için. Sonuçta model sizde, ona herhangi bir soru sorabilir, eğitebilir, ayarlayabilir ve kendi görevleriniz için antrenman yapabilirsiniz. Bunun için özel siteler, şirketler var. Bu sunucuları kiralamanızı sağlar ve siz esasında kullandığınız zaman veya kapasite için ödeme yaparsınız. Eğer ilginizi çekerse yorumlarda yazın. Kendi sunucunuzu nasıl kiralayıp modele nasıl bağlayacağınızı öğrenmek istiyorum diye. Bunun hakkında bir eğitici video çekeceğim. Bu videoda ise ücretsiz, yani daha basit modelleri bilgisayarınıza kurmaya odaklanacağız. Birazdan size bilgisayarınız için en uygun boyutu nasıl seçeceğinizi anlatacağım ve sadece birkaç dakika içinde modeli bilgisayarınızda tamamen ücretsiz olarak kullanmaya başlayabileceksiniz ve artık DeepSeek'in yavaşlaması sorunuyla karşılaşmayacaksınız. Çünkü şu anda gerçekten milyonlarca insan onu internet üzerinden kullanıyor ve hatta DeepSeek ücretli hale geldiğinde bile ben bir gün ücretli olacağına inanıyorum. DeepSeek'i ücretsiz kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi önemli olan hangi parametrelere göre modelleri nasıl seçeceğiniz. Bir modelin 13 milyar veya 170 milyar parametreye sahip olduğunu okuduğunuzda bu onun eğitildiği Veri miktarı ve beyninin karmaşıklığı hakkında bilgi verir. Parametre sayısı ne kadar fazla ise model o kadar akıllı olur ve dolayısıyla size daha hızlı ve daha iyi yanıtlar verir. Ancak bununla birlikte bellek ve güç gereksinimleri de artar. Daha güçlü bir ekran kartı, işlemci ve dolayısıyla daha fazla RAM gerektirir. Modelin boyutu büyüyecek, örneğin birkaç gigabyte değil, onlarca hatta yüzlerce gigabyte olacaktır. Eğer en güçlü modeli, örneğin 70 milyar parametreli bir modeli indirseniz, bilgisayarınız modelin tüm kaynaklarını tükettiği için yavaş çalışmaya başlayabilir ve sıkışabilir. Ayrıca yerel modeller söz konusu olduğunda kuantasyona dikkat etmek önemlidir. Bu ne anlama geliyor? Yüksek çözünürlüklü çok büyük bir resminiz olduğunu hayal edin. Harika görünüyor ama sabit diskinizde çok yer kaplıyor. Eğer onu hafifletirseniz, örneğin boyutunu veya kalitesini düşürürseniz resim daha az yer kaplayacaktır. Ancak biraz detay kaybına uğrayabilir. İşte yapay sinir ağlarında benzer bir durum yaşanır. Buna kuantasyon denir. Bu modeli basitleştirme yöntemidir. Böylece daha az kaynak türetir ama gerçekten biraz doğruluk kaybına uğrayabilir. Bu yüzden ev kullanımı için genellikle basitleştirilmiş modeller alınır. Bunlar daha hızlı çalışır ve süper bilgisayara ihtiyaç duymazlar. Bilgisayarınız veya laptopunuz zayıf mı? Düşük kuantasyonlu Q3 veya Q4 modelini alın. Daha hafif çalışır ve muhtemelen onu sorunsuz çalıştırabilirsiniz. Daha modern, iyi bir ekran kartına sahip bir bilgisayarınız varsa Q8'i deneyin. Yanıt kalitesi daha yüksek olabilir ama daha fazla kaynak tüketir. Orijinal kaliteyi mümkün olduğunca korumak istiyorsanız FP16 veya FP32 gibi formatlar var. Tam olarak kuantasyon değil ama benzer, daha iyi sonuç verirler ama donanımı zorlarlar. Eğer isterseniz ChatGPT'den sorabilirsiniz. Sadece hangi bilgisayar modeline sahip olduğunuzu söyleyin. O size bu konuda yardımcı olacaktır. Teoriyi anladık. Şimdi pratike hangi mantığı kullanacağımızı deneyelim. Bunun için özel bir program olan Launcher'e ihtiyacımız olacak. Bu program istediğimiz herhangi bir modeli başlatacak ve indirecek. Ollama adında aslında tüm işi bizim için yapacak. Ayrıca sizin için rahatlık sağlamak adına arayüzü nasıl ayarlayabileceğiniz, böylece modelleri bir terminalde değil, her şeyin karışık olduğu yerde değil, ChatGPT arayüzü gibi kullanabilir ve modeller arasında, sohbetler arasında geçiş yapabilirsiniz. Bunun için GitHub'dan indirdiğim özel bir kod sorumlu olacak ve her şeyin birlikte çalışması için Docker ihtiyacımız var. Bu program bilgisayarınızda sanal bir konteyner oluşturabilir ve bu konteynerde web arayüzümüz ve modellerimiz çalışacak. Böylece videomuz sonuna geldi. Hepinize teşekkür ediyorum ve hoşça kalın.